Selam sevgili dostlar, hepinize merhaba. Tontişlerim, siz de abilerinize, ablalarınıza bir merhaba deyin bakayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere balıklara rahatlıkla yedirebileceğiniz, 5 dakikada evinizde hazırlayabileceğiniz dana yüreği tarifinden bahsedeceğim. Öncelikle biliyorum uzun zamandır video çekmedim. Bekliyorsunuz, yorumlarda falan görüyorum. O yüzden ben kanalı biraz daha detaylandırmak amacıyla şu an yeni yeni videolar çekiyorum arkadaşlar. Bu videolarda balıkların hani bir akvaryumu sıfırdan kurup balıkların yaşam günlüklerini olsun, yemlerini, su değişimlerini, bir akvaryumun nasıl kurulacağından genel olarak en başından bahsedeceğim arkadaşlar. Şu anki videolarda böyle karışık karışık oluyor. Hastalıklardan bahsediyoruz, yemlerinden bahsediyoruz ama mesela birçok kişi akvaryumun daha başlangıcını dahi bilmiyor. Yemlemeden ileriye gidemiyor. Su değişimlerini bilmiyor. Makro kültürel hani biyolojik sistemlerini bilmiyor. Mikrop kapma şeylerini bilmiyor. Hani mukoz tabakasını. Bunlara girmeden önce balığın öncelikle hangi ortamlarda yaşayacağını, yani bir akvaryumun nasıl kurulacağından bahsedeceğiz. Ama bugünkü konumuz dana yüreğinden olsun. Hazır bugün alışveriş yaptık. Bugün sevinçliyim zaten. Bayrama girdik arkadaşlar. Bayramın girilmesiyle de şöyle bir güzel bir alışveriş, ev alışverişi yaptık. Onun yanında da balıkları dana yüreği aldım. Dana yüreği bitmişti arkadaşlar. Videoya geçmeden önce dana yüreğinin faydalarından biraz bahsedeyim. Dana yüreği arkadaşlar balıklara gerçekten çok besleyici, protein açısından çok böyle renk veren olsun, balıklara doyuruculuk olsun. Biraz tehlikeli bir yem ama hani doğru kullanılmadığında. Ama gerçekten çok faydalı. Özellikle yunus ve prenses besleyen hobicilere gerçekten çok faydalı. Yunuslarda kafa yapılarını, büyümesini, olgunlaşmasını, sarı prenseslerde de daha sağlıklı ve renk olarak tonlarının daha hoş görüntüye sahip olmasını sağlıyor arkadaşlar. Ben özellikle yavru balıklara dana yüreğinden vazgeçilmez diyorum. Çünkü yavru balıklardan daha hızlı boy atımına sağlıyor. Ben şimdi genel olarak yunus besliyorum arkadaşlar. Sarı prensesi daha yeni yeni şey yaptım. Icemanlar falan şu an yavru. Ama yunuslarda vazgeçilmez dana yüreğidir. Alabalık yeminin yanında ikinci sırada ben dana yüreğini kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Faydalarını anlattıktan sonra arkadaşlar videoya geçebiliriz. Video 5 dakikada çok rahat bir şekilde hazırlayabileceğiniz malzemelerden oluşacak. Bu arada da bizim erkeğimiz yavaş yavaş kavgalara başladı. Şunlar arkadaşlar iki ana erkeğim. Dişimiz de burada. Eski dişimlerimden tabii şu an vermiyor. Acayip bir şekilde kızışmış derecede. Çünkü aralarında neredeyse 2,5-3 yaş var. Boy farkı da çok fazla var. O yüzden yunuslarda dişi erkek boy farkı koloni oturmasında çok önemli. Ama bir süre sonra bu boy farkı azalacak. Yani yaklaşık 5-6 ay içinde boy farkını kapatacak. Erkekler daha çabuk büyüyor. Neyse, lafı fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık. Şimdi bu malzemeleri neler olduğunu bir sayalım. Öncelikle dana yüreği dediğimize göre, dediğimiz gibi dana yüreği. Bunu kasaplarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yaz aylarında biraz dana yüreklerini alırken dikkat edin. Çünkü yaz aylarında kokuyor genelde, bir de çok fazla satılmadığı için getirtmiyorlar. Genelde kış aylarında bunu stok yapıp daha taze bir şekilde alabilirsiniz. Dana yüreğini kasaba gittiğinizde büyük ihtimal 15 lira şu anda kilosu. Kasabı güzel bir şekilde ayıklatın. Ben aslında daha ince doğratacaktım arkadaşlar ama malum Kurban Bayramı. O yüzden Kurban Bayramı'nda kasaplar, yani çok saçma geliyor ama Kurban Bayramı'nda bile kasaplar tıklım tıklım. Adam kardeş çok fazla vaktim yok dedi. Anca bu kadar doğrayabilirim dedi. Ama sizin tanıdığınız böyle güzel iyi bildiğiniz kasaplar varsa onu daha ince bir şekilde doğrayabilirsiniz. Ve adamlar böyle yağlarını falan, biraz yağlı oluyor arkadaşlar yürek. Yağlarını çok fazla ayıklamadılar. Kilo gelsin diye yağları bile içine atmışlar ama siz yağları ayıklayın. Dana yüreği elimizde arkadaşlar. Bunu balık türünüze göre bu diğer iç malzemelerini değiştirebilirsiniz. Ben hem etçil hem de otçul balık beslediğim için biraz daha bitkisel besleyici şeyler koyuyorum. Özellikle mesela bu havucu arkadaşlar tek başına yiyemediği için, ama bunun vitamininin ete karışmasını istiyorum. Hani havuç, biber, sarımsak olsun, bunlar çok faydalı ama birebir yunuslar yemiyor arkadaşlar. Yunuslar biraz daha etçile kaçıyor diğer hem etçil hem otçul türlere göre. Ben balıklarımı arkadaşlar sadece bir salatalık çok az bir şekilde bir iki tırtıklıyorlar ama çok genel bir yiyişleri yok. Icemanlar, sarı prenses ve diğer birçok ciklet türü bitkisel ağırlıklı yemleri yerken yunuslar sadece kuru pet shoplardan alınan kuru bitkisel yemleri yiyorlar. Özellikle yaş bitki şeylerini yemiyorlar. Ama sizin balık türünüze göre bu iç malzemeleri değiştirebilirsiniz. Ben şu anlık balıkların sevdiği olarak havucu fazla ayırt etmiyorlar arkadaşlar. Ben denedim böyle mesela azar azar alıp içine çok değişik malzemeler kattım. Pırasa olsun, ıspanak olsun, bunlardan da kattım. Kabak olsun mesela, siz de katabilirsiniz ama bu malzemeleri biraz balığınızın hani hangi malzemeye alışkın, hangi malzemeye sevip sevmediğine göre malzemelerin içlerini ayırt edebilirsiniz. Ama kesinlikle bu malzemenin içinde hani saf bile koysanız sarımsak koyun arkadaşlar. Çünkü sarımsak balıkların hasta olmasını engelleyecek en iyi şifa kaynağı. Kendiniz de kesinlikle tavsiye ediyorum. Günde bir tane bir diş sarımsak yeseniz çok faydası var. Ben mesela şu anda bakteri çakışması haricinde, yani yeni balık alıp akvaryum atmam haricinde hiçbir şekilde balık kaybetmedim arkadaşlar. Hastalıktan olsun, şeyden olsun. Genellikle yeni balık eklediğimde akvaryumda hastalık oluştu. Ama yemden, ısı değişimlerinden, dış parazit, iç parazit olsun, bu tür hastalıklara hiçbir şekilde yakalanmadım. Çünkü hep araştırarak ilerledim. Neyse, çok fazla lafı uzatmadan malzemelerimiz arkadaşlar havuç, bir diş sarımsak, bir de biber. Biberin yakmamasına özen gösterin, yoksa balıkları vallahi yakarsınız cayır cayır. Şöyle bir diş alıp biber yakmıyor. Şundan da bir diş alalım. Bu da yakmıyor arkadaşlar.
Ben bu malzemeleri öncelikle rendeden geçirmek istiyorum. Adını bir anda unuttum arkadaşlar. Şöyle havucu şu şekilde videoda görülecek şekilde böyle ince ince rendeliyoruz arkadaşlar. Havucu çok fazla atmıyorum çünkü benim balıklar çok fazla havuç yemiyor. Şu şekilde elinizi kesmeden, eğer kendiniz beceremiyorsanız bilen birinden yardım alabilirsiniz. Bazı hobici arkadaşlarımız hani yaşları biraz ufak oluyor, 11-12 yaşlarında biraz zorlanabilirler tabii bu rende işinde. Biberi de rendeleyelim. Arkadaşlar biberi inanın hiç rendelemedim bugüne kadar. Rendeleniyor mu onu da bilmiyorum. Normalde biberi ben de robot olduğu için robottan geçiriyorum ama hem robot olmayan arkadaşlar için görelim. Biberi de şu şekilde bir rendelemeye çalışalım. Biraz zor. Çok fazla biber atmayacağım arkadaşlar. Hiç malzemeyi çok fazla kullanmayacağım. Aa, rendelenmiyor. Neyse. Biberi rendeleme işinden vazgeçelim. Şöyle ince ince doğrayalım. Şu kabuğunu alalım. Kabuğunun yanı sıra şu iç biberlerini alalım. Yani tohumlarını falan. Malzemeleri de kullanmadan önce, yani yapılma aşamasından önce şey yapın arkadaşlar, iyice yıkayın. Çünkü dışarıda çok pisleniyorlar. Akvaryumumuza kötü mikrop bulaştırmak istemezsiniz. Şu şekilde biber arkadaşlar ince ince doğruyorum. Bir de evinizde robot varsa arkadaşlar, hemen hemen her evde vardır bu robot. Artık eşinizden, annenizden veya bir büyüğünüzden robotu isteyeceksiniz. Ben bu robotu kendime aldım. Yaklaşık bir 149 lira mı neydi bir şeydi. Genelde içinde fındık tarzı şeyleri eziyor annem. Ben de bu şekilde balıklar için yem hazırlıyorum böyle bu robotta. Ama daha ufakları da var arkadaşlar. Hani böyle bu biraz pahalıya geldi bana. Biberi şunu kullanmayacağım arkadaşlar. Çok geldi biber. Bu arada da biberin rendelenmediğini gördüm. Yani hiç denememiştim. Sarımsağı ezerek atsanız daha iyi. Çünkü suyunu da güzelce çıkarmış oluyorsunuz. Pişirmediğimiz için bu malzemeyi sarımsağın şeyi iyice işlesin. Sarımsağı çok fazla atmayın. Arkadaşlar bir de bir husus daha var. Eğer dana yüreğine sarımsak atıyorsanız yeni doğmuş 1,5-2 aya kadar olan yavruları kullanmayın. Çünkü sarımsak çok etkili. Ben bunu denedim. Mesela dana yüreği atmadığım dönemlerde yavru kaybı yaşamadım ama dana yüreği kullandığım zaman orada sarımsak yavruları öldürüyor. Çok ağır geliyor. Yakıyor mu artık tam bilmiyorum net olarak ama yavru ölümleri gerçekleşiyor sarımsak olduğunda.
Şöyle iç malzememiz tamamdır arkadaşlar. Bu iç malzememizi konuşamadım da robotun içine koyalım. Şöyle dökmeden, yoksa evi temizleyen acayip kızıyor. Zaten her hobicinin başındaki en büyük belası evin ya anneniz ya eşiniz. Malzemeleri koyduk arkadaşlar. Dana yüreğini de ben ince ince daha da doğratırdım ama şöyle biraz daha bıçağım yok. Şu an kurban için bıçakların hepsini bilettirmeye gönderdim. Şöyle çok ince ince arkadaşlar doğrayabilirsiniz ve şu ince yağları, hani yürekteki yağları çıkartmaya özen gösterin. Çünkü bu yağlar zararlı balıklar için, tıkanmasına falan sebep oluyor. Bir de gelelim arkadaşlar, bu dana yüreğini nasıl vereceksiniz balıklara? Ya hazırladığınız yeminizi balığınızın çoğunluğuna göre, mesela daha çok etçil balığınız varsa pirana olsun, nasıl green terörler olsun, hani böyle biraz daha etçil tarzı sert balıklarınız varsa haftada 2 kez verebilirsiniz. Ama böyle hem etçil hem de otçul veya otçula yakın balığınız varsa haftada bir kez vermenizi öneririm ve çok az atın. Çünkü gerçekten etkili bir yem, kabız yapma riski çok yüksek oluyor. Balıklar özellikle alışkın değilse yavaş yavaş alıştırmaya çalışın. Mesela haftada bir kez yarım bir şekilde verin veya bir süre sonra haftada 2'ye falan çıkartabilirsiniz ama bunu yem şeyinizi azaltın, normal yemi azaltın. Ve sabahları vermeye özen gösterin. Kesinlikle akşam vermeyin arkadaşlar. Çünkü akşamları balıklar uyku moduna çekildiğinden sindirim sistemleri çok az çalışıyor ve kabız olma riski gerçekten çok yüksek. Çünkü bu yemin protein açısından çok yüksek. Neyse, ben videoyu burada hızlandıracağım arkadaşlar. Çünkü çok konuşuyorum, böyle başınız da ağrıyabilir. Zaten ağır ağır doğruyorum. Bıçak da çok kötü bir bıçağa denk geldim. Etin hepsini yapmayacağım arkadaşlar. Birazını kendim yiyeceğim. Tadı gerçekten güzel. Şey olarak bunu böyle soslayıp yediğinizde tadı gerçekten güzel. Ben normalde hiç yemezdim ama böyle tuhaf gelirdi de bir kere annem fazla gelmiş, pişirmiş ama gerçekten hoşuma gitti. Yani fiyatı da ucuz. Normalde 45-50 lirayken et şu an bu kırmızı et gibi duruyor zaten. Videoyu burada keselim. Hızlı bir şekilde yaparız. Normalde arkadaşlar kesen bir bıçak olduğunuzda 5-6 dakikada bu karışımı hazırlayabilirsiniz. Ben video açısından biraz daha ortada yaydım malzemeleri falan. Normalde bu kadar yavaş yapmıyoruz. Bittiğinde videoyu tekrardan başlatırım arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz bir döndürdüm. Şu kadar fazla geliyor mu gelmiyor mu diye. Şu kadar yeterli. Yaklaşık bunun da 250 grama yakın, 250-300 grama yakın dana yüreği var. Bu şekilde robotumuzun içine koyuyoruz.
Şöyle biraz çalıştırıp ince kıyma, yani çok ince böyle kıyma kıvamına gelip getirebilirsiniz. Aslında bu işlemi kasaplarda, hani tanıdığınız bir kasap varsa kıymadan da geçirebilirsiniz. Ama adam tahminim kıymasının içine bu dana yüreğini sokmak istemeyecektir. Tırt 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 çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu makineyi. Bu arada arkadaşlar yunuslar çiftleşiyorlar. Vallahi uzun zamandır yavru alamadım. Erkek titriyor ama bilemiyorum ne yapıyorlar. Detayını da zaten size çekerim videosunu. Şu an bizim malzememizi hazırlayalım. Bu çok gürültücü bir ses. Oraya müzik koyarım arkadaşlar. Sizi rahatsız etmem. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle fazla etrafı dağıtmayalım. Şöyle kıyma kıvamına gelmiş. Gayet iyi. Bunu da buzdolabı poşeti varsa evinizde buzdolabı poşetine, yoksa hani bu buzları koyduğumuz küp küp buzları koyduğumuz şeyleri de koyabilirsiniz. Onlar da gayet iyi oluyor. İçindeki havuç sulandığı için kıvam biraz şey oldu, sulu oldu arkadaşlar. Normalde malzemeye göre içinde değişiklik olabiliyor. Yani kıvamı, sıvı veya şey. Ben şimdi bir de buzdolabı poşetine nasıl koyduğumuzu ondan bahsedeyim. Hemen hemen herkesin evinde vardır bu buzdolabı poşeti. Arkadaşlar şu tarz bir buzdolabı poşeti sizin işinizi çok rahat hallolacaktır. Şöyle bir de kaşık yardımıyla ya da elinizle doldurabilirsiniz. Ben elimi sürmek istemiyorum. Şu şekilde içini dolduruyoruz. Şöyle iki kaşık bizi idare edecektir. Burada dikkat etmemiz nokta, poşeti şu şekilde yayıp çok ince bir kıvamda poşetin içine iyice boş yer kalmayacak şekilde dağıtmamız arkadaşlar.
Çünkü kalın olursa keseceğiniz parçayı kesmek zor olacak. Hani şimdi mesela buzlu bu. Keserken zor oluyor hani böyle buz tuttuğu için. Ama ince olduğunda rahatlıkla kırılabiliyor. Elinizle bile kırabiliyorsunuz. O yüzden ince olmasına özen gösterin arkadaşlar. Bakın şu yağlardan arındırırsanız hani içerisi çok daha sağlıklı olur. Yağ zararlı balıklara. Şu şekilde oklava yardımıyla da yapabilirsiniz. Şu an oklavayla uğraşmak istemiyorum. Oklavayla da rahatlıkla şey yapabilirsiniz. Boşluk kalmadığını gördüğünüzde biraz da şuradan bastıralım. Aralarda boşluk kalsın arkadaşlar şu içlerde. Çünkü kırarken size kolaylık sağlayacak o. Bu şekilde de şöyle koyabilirsiniz. Diğer şeyimi koyayım arkadaşlar. Diğer poşeti dolduralım. Buna 3 kaşık atacağım. Biraz şey yaptı. Poşetim geçenki poşetime göre biraz daha büyükmüş. 2 kaşık da biraz fazlalık kaldı poşette. Şöyle 3 kaşık yeterli olacaktır. Vallahi benim bile iştahım çekti. Çiğ köfte gibi görünüyor ama şu şekilde yayalım poşeti. Buzdolabının poşetinin biraz büyüklüğüne göre siz de içine kaşık sayınızı şey yapın ama buradaki dikkat etmeniz nokta ince olması. Kalını bırakmayın. İyice böyle karton kıvamına, hani kağıdın biraz daha kalın kıvamına getirmeye özen gösterin. Çünkü donduğunda ayıklaması çok zor oluyor. Biraz şöyle içe alıp bunun da kapağını kapatalım. Bunu da aynı şekilde kapatalım. Bu daha güzel oldu. Yani zamanla siz de öğreniyorsunuz arkadaşlar. Hani balıklara nasıl evde kolay, pratik, ucuz, maliyetsiz yem yapıldığını siz de görebilirsiniz. Yani öğrenebilirsiniz rahatlıkla. Bunun içine bazılarını görüyorum arkadaşlar. Pirana besleyenler özellikle flower horn olsun. Böyle somon, değişik balıklar da ekliyorlar.
Ya ben denemedim şahsen. Ama bir ara denemeyi düşünüyorum. Siz de böyle değişik teknikler kullanabilirsiniz. Ama öncelikle çok az yapmaya özen gösterin. Şöyle nasıl diyeyim size. Hani bu çerez poşetleri var ya. Çerez poşetlerini şöyle hafiften yapın. Deneyin balıklar yiyor mu ve yedikten sonra bir tepki gösteriyorlar mı? Çünkü mesela verirsiniz yerler iştahla. Ama balıklar 1-2 gün içinde ters bir tepki yapar. Mikrop oluşur vücudunda. Çünkü akvaryumda beslediğiniz balıkların metabolizmaları gerçekten Çünkü akvaryumda beslediğiniz balıkların metabolizmaları gerçekten zayıf oluyor. O yüzden ne verdiğinize dikkat edin. Kullandığınız yemlere, kalitesine ve yem çeşitliliğine özen gösterin. Çünkü doğada yaşadıkları ortamlarda balıklar mesela kendi doğasında yaşadığında hemen, yani Allah onlara yaşayabilecekleri, yani alacakları bütün vitaminleri vermiş kendi doğasında. Ama akvaryum ortamında tek verdiğimiz o kuru kırmızı yemlerden çeşitlilik olmasına özen gösterin. Hastalık kapma riskini daha da aza düşürüyorsunuz. Bu şekilde son dana yüreğimizi de, vallahi bunun bir tanesi bile sizi 2 ay götürür rahat. Ama ben de biraz balık sayım fazla olduğu için 15-16'ya yakın, bir de yavrularım olduğu için 100'e yakın. Biraz fazla yaptım. Geri kalanını da kendim yiyeceğim zaten, şöyle afiyetle. Karşılıklı balıklarla birlikte yeriz. Bunu da bu şekilde koyalım arkadaşlar. Yani kısacası dana yüreği bu şekilde hazırlanıyor. Eğer videoyu sevdiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün videonun sonuna geldik. Yeni hazırladığım videolar da var. Balık akvaryum hobisine başlayacaklar için tavsiyeler böyle set niteliğinde yapacağım. O videolar için arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu sevdiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar hepinize arkadaşlar.